Yakalandın. Tamam, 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 tamam. Veriyorum şekerini. Omnom bak orada bir kaydırak var. Hadi kay bakalım. Omnom oynarken ben de meyve suyumu içeyim. Nom nom tat bom nom. nom. <laughs> pişt, gelsene. Pişt, pişt, gelsene, gelsene. Hı? Nom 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 Gel, gel. Şeker vereceğim, şeker. Gel, gel, gel. <laughs> Hı? O da kim? Hı? Kimsin? Çabuk Omnom'un yanından uzaklaş. Omnom, hmm. Tanımadığın birinden hiçbir şey almamalısın Omnom. Hmm. Omnom. Oh oh no. oh no. Bunu anlamana sevindim. <laughs> Artık sözümü dinleyeceğin için sana bir şeker verebilirim. Hı? Bu omlama şekerlerinden değil. <laughs> hey sen! Of yakalayamadım. Omlum bu şekeri şeydi, kim bilir neler olurdu. <laughs> Peki siz omlumu şeker vermeye çalışan kişinin kim olduğunu biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.